Abi ne oluyoruz? Nereye götürüyorsunuz? Bunlar kim? Bir hemşire, bir doktor. Adama ne oldu ki? Ha bu şey uçtu, değil mi? Gözünün üstüne çakılmıştı bu herif. Ambulancıyla uçtu, gene aynı yere geri döndü yüksek ihtimal. He. Kürkçü dükkanı. Aga bir el atın be. Yanlış anlamayın, dilenci değiliz. Bir serumunuzu alacaktık. Şöyle bir destur bismillah. Kalkayım dedim ama kalkmasaymışım hakkımda daha hayırlı olacakmış herhalde. Hocam bunu konuşsaydık ya. Ha, rüya görüyormuş la adam. Hey Allah'ım ya. Burası hapishane mi, hastane mi? Boşluk. Bakalım abi. Göl bölgesindeki köyde cesetler bulundu. Ölüm nedeni gizemini koruyor. Bir düzineden fazla parçalanmış ceset Elk Nehri'nin çevresindeki köyde bulundu. Bazı çevre sakinleri ise hesaba katılmamış. Bize ne? Allah Allah. Hocam bu kesin travma geçirmiş.
Hello?
Hello?
Anybody there?
Anybody in there? Hello? Oho, duvarda yürüyenlere bak. Abi ne çektin sen? Canım merhaba.
Are we awake?
Yok hayır. Uyuyorum. Uyur gezerim ben.
Is everyone else all right? The city.
Whatever are you talking about? You are the only soul here.
Tek ruh mu?
Right now.
Tövbe bismillah.
A hospital?
This place is necessary for you. You're always welcome here.
Bize özel.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that. Please, sign in here.
Peki canım.
Without signing in, there is no way to ensure your future memories.
Tamam, imzaladık.
This way, please.
Abi bu kadın bizi kötü emellerine alet edecek oğlum. Sen de hemen her şeye kanıyorsun ya.
Smells like medicine.
İlaç mı? İlaç gibi radyo. Teşekkür ederim. Dinlenmem için özel bir oda yapmışlar.
You are all right. Please, relax.
Ablacığım bu vaziyette nasıl rahatlayayım ben ya?
Please, have a seat.
Peki.
<laughs> Abi bir bardak su verseydiniz ama rengi benzatmış.
What the hell?
What the hell is that? Aha geçirdiler kafaya, gördün mü?
You mustn't fight it. This is for your own good.
Yeşil jel bireysel yetenek parametrelerini yükseltmek için kullanılır.
Stop!
Of. Kilit açtı.
There now, you see? All better.
Lady, am I going crazy?
Aha. Aha.
Now what makes you say that?
Abla yanıyorsun. Fuat abla yanıyoruz.
I'll be waiting.
Bir daha zor be ablacığım bu şekilde be. Aha. Adamın ruhunu geri soktular. Evet. Geldik mi zurnanın zırt dediği deliğe? Şurada bir şey var yanıp sönüyor.
Shit. What the hell is going on?
Şırınga.
Where am I?
V'ye basın, envantere erişim, ekipman ve nesneleri kullanmak için kısa yollar atayın.
Kidman! Connolly!
Connolly. Kör olmayasıca Connolly. Tab değil V tuşu diyor ama biz atayamadık nedense. Neyse devam edelim. Hatta biraz yardıralım. İzler var. Zaten koşamıyor ki garibim. Oy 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 oy. Yakın dövüşlerde ellerini veya bıçağı silah olarak düşmanlara ya da nesnelere aha bu şekilde nesneyi kır. İçinden hap çıktı. Bu şişeler bizim yeteneklerimizi arttırmamız için sonrasında kullanmamız gereken itemlar. Dolayısıyla bunları iyi muhafaza etmemiz gerekiyor. Yardır koçum. Bakma bile arkana. Güzel. Bir ışık bulduk. Hmm. Artık ışığımız var. Işığın yolundan gideceğiz. Hey! O pek iyilik biri değil. İnişe bak. Pollyanna ya. Ha işte. Zaten bir işi becersen dişimi kıracağım. Adam orada ne yapıyor görüyor musun? El hareketleri yapıyor senin için.
Kırar mı diye baktım ama yok, kırmıyor. Adam adamı yiyor. Ölü ölmüş. Oo, en sevdiğimiz aletimizi bulduk.
Connolly?
Connolly, ne yapıyorsun koçum? Nasılsın canım? Vallahi pek iyi görünmüyor Connolly. Connolly gitti mi? Kısa yol ata bir mi? Ha, basınca geliyormuş. Boşluk kullan. Boş space kuşan. Aha. Oğlum bütün kurşunu yedim be.
My God, Connolly.
Bu adamın bir daha ha şöyle ağzını burnunu kıralım senin ben. E beni senin a. Buna da vuralım lan. Yok, buna vurulmuyor. Tamam. E Connolly Manolly hikaye. Aha, burada yol var. Q'ya basın, feneri kullanın. Güzel. Yok, bu o, o tarz bir şey değil bu. Bu gitmeyenden. Evet, burada bunu yapmışlar. Kırılır mı? Kırılır mı? Yok. Hey. Hop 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 hop.
Whoa.
Tel var abi, görmüyor musun ya?
Were you warning me about this? You were Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you. Should help you.
Maybe should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Hospital.
Hastane. Hastane.
Hospital.
Hastane.
Hospital.
Aman tam deli ya. Dallama. Gel lan buraya.
What the fuck?
Deli oğlum, deli deli. Boşluk basılı tut, tuzakları etkisiz hale getirir. Aga sen çok yaklaşıyorsun ya. Yani güzel. Tuzak parçaları kazanıldı. Tuzak parçaları Agony yayını ok üretmek için gereklidir. Envanter ekranında kullanabilirsin. Peki canım. Bizim o ablayı bulmamız lazım. Leslie! Hey Leslie! Dayanıklılık Nanaiko bomba ediyor. Leslie! Leslie! Aha! En sevdiğim kuzgunlar. Düşmüş bir düşmana yakınlaşın ve C. Yakmak için basın. Onları tamamen yok eder. Yakmak kibrit harcar.
Abi kibritimiz var mı? Kibrit yok. Bu kibrit galiba. Bakalım. E, yandı bitti. Kül oldu cancağızım. Temiz iş yaptık. Buradaki burası neresi? Sıçmalık delik mi yapmışlar acaba? Kapıya tekme atsaydık iyiydi ya. Peki biz nereden gideceğiz abi? Burada bir yol varmış. Bakalım. Sol taraftan devam edelim. Her zaman sağ iyidir ama sol tehlikelidir. Oo, nice. Haydi. Bu elemanlardan nasıl? Abi deli girdi. E bizde bıçak falan bir şey var mı? Yok. Bu adama arkadan yaklaşsak. C T R L boşluk. Gizli öldür. Peki. Yakınlaşıyoruz. Yakınlaşıyoruz. Varmış. Oo, gizlice adama tecavüz etti kapının arkasında. Abla bir aç be. Bu bunu bir daha koyalım da tam olsun. E abla girdi oraya. Biz nasıl gireceğiz oraya? Boşlukla giriliyormuş kapıdan, değil mi? Teşekkürler. Bak kaçıyor gene. Gel buraya. Şşt. Boşluk engellerin üzerinden atlar. Zaten yeterince ışık var. Bir kapı daha. Burada bir heykel var. Bu heykel işimize yarar mı? Keşke yarasaydı. Yavaş yavaş. Ahıra mı giriyorsun? Tam şişeyi alacaktık. Sinematik girdi. Bir kişi çıktı. Biraz mala bağlamış gibi.
Hey, are you guys from around here? I don't know where.
Tabi tabi. Oo. O ne abi? Radyasyon ışıması mıdır? Nedir bu? Ne biçim bir spot? Haydi.
Hoppa. Abi bunlar nedir ya? Abi biz yanlış anlamayın hani. Yok yok görmedi, kaç kaç. Bunlara hiç bulaşmayalım. Abo burada da birileri var. Oo, burada bu adam bizi görür. Ona ufak ufak yaklaşalım da bu arkasını dönecek gibi. Aha çıkma. Yavrum şu tarafa doğru giderseniz. Yürü lan git yerine, eski yerine. Yok yok gitti o. Çok güzel. Gel bakayım şimdi canım benim. Sessizce yılan gibi oynayacaksın bu oyunu. Yılan. Evet güzel. Bunu da hallettik. Bunu da aldık. Tamamdır. Bu ne yapıyor orada? Ha gel gel. Gel canım gel. Helal sana be. <laughs> Parçalara ayrıldı. Çok güzel. Başka bir yerde kimse var mı aga? Merhaba gel gel. Gel bak gel, tuzak kurmuşlar on numara. Teşekkürler. Harikasın. Çok mersi. Ne varmış? O mermi en sevdiğim. Burada başka bir şey bulabilir miyiz? Yok abi burası tamamıyla yanmış. Devam edelim. Bir tane kapı bulduk. Yüksek ihtimal açacağız derken iki kişi kalktı. Bu kapı da ne ağır kapıymış aga. Bunu kim yaptı burada böyle ya? Ah bir de üstümüze kapandı. Bir tane kurşun kaldı abi.
Kimsecikler yok gibi. Artık tırsıyorum ya. Aha.
Good God.
Kaç kişi abi bunlar?
That's right. Just keep doing what you're doing.
Ne yapıyorsanız yapmaya devam edin de biz oraya nasıl geçeceğiz? Abi siz şuradan kıvrılsak bizi görmeseler. Duvar arkası. Ben bu adamlarla boğuşmak istemiyorum. Orada kaç kişi var? Bir kişi var. Ufak ufak şuradan. İnşallah görmez. Gördü. Kaç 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 kaç.
Better get out of here.
Ya yorulmanın zamanı değil kardeşim. Kaç kaç. Abi herkes geliyor artık, yürü. Açılmıyor, açılmıyor. Geliyorlar. Oy. Helal sana be Cüneyt Arkın be. Hey maşallah. Hocam atlayacaksın artık. Kayık. Of, tek kurşunla onu sıktı. Serinlemiştir inşallah. E biz de tabii bir gusül almamız lazım gerekiyordu. Ya bu kadar adam. Ve hiç umurlarında değil, görüyorsunuz değil mi? Teşekkürler. Bölüm iki. Temizlendi.